Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Revan. Bugün sizlerle birlikte Roblox Parkour'da ilk videom olarak size tüm gizli easter egg'lerin yerini göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk önce spawn'dan başladıktan sonra şu vincin burasını tırmanıyoruz ve buradaki atlıyoruz. Daha sonra uzun zıplama yapıyorsunuz ve ve buradaki reklam tabelasını atlıyorsunuz. Ee, atlayamadım, özür dilerim. Evet, işte ilk easter egg'imiz burada. Şimdi ikinci easter egg'e geçelim. Spawn'dan başladıktan sonra tekrar vincin burasına tırmanıyorsunuz. Daha sonra buradan uzun atlama yapıyorsunuz ve düz ilerliyorsunuz. Tekrar uzun atlama. Bu arada klavye veya size rüzgar sesi geliyorsa kusura bakmayın, çünkü mikrofonum dandik bir mikrofon. Neyse, buradan atladıktan sonra şu binadan aşağı iniyorsunuz. Daha sonra buradan aşağı ve buradan da atlıyorsunuz. Daha sonra buraya çıkıyorsunuz. Hop, yapamadım. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Ve ilkinci easter egg'imiz burada. Şimdi, şimdi ise üçüncü easter egg'imize geçelim. Tekrar spawn'dan başladıktan sonra vince tırmanıyorsunuz. Yapamadım. Hemen. Daha sonra burada gidelim. Yapamadım, evet, çünkü ben dışarıdan bunu yapamıyorum değil. Hayda. Hemen yine buraya geldikten sonra şu binaya tırmanıyorsunuz. Oo, ölüyordum ha. Daha sonra buraya indikten sonra şu köşeden dönüyorsunuz. Ve işte dördüncü easter egg'imiz burada. Dördüncü, yok, üçüncü easter egg'imiz, pardon. Üçüncü easter egg'imiz burada. Bu bir maske gibi, ürkütücü bir maske zaten. Baksanıza oğlum. Çok ürkütücü. Galiba bu maske oyunun yapımcısından kalan bir easter egg. Neyse, şimdi bunun kurtulmanın tek yolu ise reset çekin.
Hop pardon. Hop, he. Daha sonra tekrar spawn'a dönün ve dördüncü easter egg'e doğru gidelim. Yine bu vinçten tırmanıyorsunuz. Hop. Daha sonra tekrar buradan uzun zıplama yapıyorsunuz. Tekrar düz ilerleyelim diyecektim, öldüm. Hop. Hayda, ne oldu ya? Tam zamanda atladım. Pingim mi var acaba? Neyse. Hı. Daha sonra buradan aşağı inelim. Hop. Daha sonra buraya indikten sonra düz ilerleyelim. Buradan buraya atlayabilirsiniz ama atlaması zor olduğu için ben size daha kolay bir yolunu göstereceğim. Buradan geldikten sonra aşağı indikten sonra buradan tırmanalım. İşte böyle. Size hangisi daha kolaysa öyle yapabilirsiniz. Benim için böylesi daha kolay. Şimdi buraya tırmanalım. Daha sonra buradan halata yapış-, yapışalım. Yapışalım neydi ya? Halata tutulalım. Ve işte dördüncü müydü acaba? Beş, evet, dö-, beşinci easter egg'imiz de burada. Beşinci miydi ya? Dört, üç, dört, dört, pardon, dördüncü easter egg'imiz burada. Bir Sonic. Dünyanın en hızlı kirpisi. Neyse tekrar spawn'a dönelim. Ve buradan daha sonra buraya gidelim ve düz ilerleyelim. Tam oradan atladıktan sonra böyle gelirseniz daha sonra buradan atlayın. Buradan inelim. Hadi bakalım. Hep buradan inerken ölüyorum ben. Ee, hep buradan inerken ölüyorum dedim. Heh, ölmedim bu sefer. Daha sonra çöplükten buraya atladıktan sonra buradan gidelim. Atladıktan sonra düz ilerleyelim. Bu aradan geçelim. Daha sağa kıralım. Daha sonra buradan sola ve tekrar sağa.
Ve işte burada beşinci easter egg'imiz. Uzaylılar. Bu film aslında bu easter egg, e, Alien Isolation diye bir, umarım düzgün söylemişimdir, bir easter egg. İşte burada anne uzaylı. İşte bunlar da bebekler, bunlar da U F O falan, işte öyle gelmişler. Neyse tekrar spawn'a dönelim. Ve bu arada şimdi söyleyeceğim easter egg sadece yirminci level ve yirmi level üzerindeki kullanıcılar için geçerli. Çünkü onlarda Advanced Tutorial açık olacaktır. Hemen Advanced Tutorial'a ışınlanalım. Buranı bitirmenin iki yolu var. Ya buraya sonuna pardon, bura, e, buradaki easter egg'i almanın iki yolu var. Ya parkur bitireceksiniz ya da benim e, gittiğim daha kolay bir yolla, eğer parkuru bitiremiyorsanız benim söylediğim daha kolay yolla da gidebilirsiniz. Hemen başlayalım. İlk önce bitirerek gidelim. Yapamadım. Neden ben de bilmiyorum. Hadi. Hep öldüm. Çünkü çok fazla yukarı tırmandım. Evet, şimdi iki daha iyi. Yine öldüm. Ben de bilmiyorum ne için. Burada bakayım bir kaydediliyor mu? Tamam. İndikten sonra buraya çıkalım. Hop! Öldük. Özür dilerim. Çünkü buraya pek iyi yapamıyorum. Hop. Hop. Tamam. Evet, hemen buradan gidelim. altı yüz aa, yapmış. Neyse buradan geldikten sonra tam ileri zıplayalım. Hemen buraya zıplayalım. Hop, yapamadım. Hop. Oğlum bayağı bir yüksekteymişim ha. Daha şimdi düştüm. Hı.
Ve işte Golden Vent easter egg'imiz burada. Şimdi size diğer yol gösterelim. Hemen tekrar Advanced'a ışınlanıyoruz. Buradan çıkarıyoruz yukarı. Buradan yukarı çıkıyoruz. Ya diyemedim. Daha sonra bu binaya tırmanıyoruz. Bir dakika ya. Heh, şuradan da galiba. Oo, neden düştü ya bu? Hayda. Buradan değil miydi ya? Evet, pardon, buradan değilmiş. Buradan ilk önce buraya atlayacağız. <clears throat> Pardon, yine yapamadım. Yapıyordum ya eskiden, neden böyle bir şey oldu şimdi? Hı? Keşke Power Grip'im olsaydı ya. Ne yazık ki yok. Robux'um yok. Hı? Oğlum, hayda. Yanlış mı geldim ya? Buraya tırmanıyorum, tamam. Buradan deneyeyim bir. Şuradan bir deneyelim. Hı? Evet, buradanmış. Buradan geliyorsunuz, buraya tırmanıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar, bu videoları çekmemin sebebi Efe. Ee, Efe Alıcıkuş'un kanalında beni görebilirsiniz Revan diye. Ben kendim bir Azerbaycanlıyım. Aslen Türk değilim. Ee, Efe ile Discord'da, e, Discord, pardon, Discord'dan diyorum ya. Ee, Efe ile biz Jailbreak'ten tanıştık. Ee, Efe de e, Roblox kanalı, Roblox videosu çekmesi konusunda, konusunda çok gelişti. Ben hatta ondan ilham alınarak bu videoları çekmeye başladım. Efe'nin de kanalına abone olursanız çok sevinirim. Açıklamada linkini vereceğim. Lütfen ona da abone olun ya. Bana abone olmasanız bile yeter. Lütfen ona abone olun. O çünkü bana ilham kaynağım oldu. Neyse, fazla uzatmadan işte burası da e, gelmenin başka farklı bir yolu. E, bir dakika, kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar, arka, arka, evet arkadaşlar geri döndüm. Ee, küçük bir aksaklık oldu. Discord'dan beni aradılar. Şimdi kapatmak zorunda kaldım. Neyse, şimdi yedinci easter egg'imize doğru geçelim. Ama yedinci easter egg'e geçmekten önce size spawn'ın spa-, tüm spawn noktalarının hepsi açık olması gerek. Bunların da hepsini size öğreteceğim. Merak etmeyin. Ee, yanlış geldim. Öncelikle Vertex Side'a ışınlanıyorsunuz. Daha sonra bu taraftaki zipline'a biniyorsunuz. Bu zaten oyunun size verdiği bir zipline. Yani oyunun kendisi koydu bunu. Bize hiçbir, burada da V I P server. Ben hiçbir yere kendi zipline koymadım. Zaten oradan buraya inmesi zahmetli bir iş. Neyse. Buraya indikten sonra buradan iniyorsunuz. Hayda oğlum, ben zıpladım ama. Neyse. Hemen tekrar deneyelim. Hop. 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 Evet ve işte yedinci easter egg'imiz burada. İsmi Glass Egg, yani cam, cam yumurta, evet. Cam yumurta. Neyse arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.